Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobil'de yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir sistem, yeni bir taktik diyebileceğimiz bir durum var ortada. Biliyorsunuz ki benim severek izlediğim bir yayıncı vardı. Aynı zamanda e-sporcu kendisi. Hem içerik üretiyor hem de e-sporla uğraşıyor. Deniz Bernard arkadaşlar. Zaten birçok kişi biliyor. Kanalı beni takip edenler biliyordur. Deniz Bernard yazarak ulaşabilirsiniz. Endonezyalı e-sporcu. Kendisi arkadaşlar böyle bir sistemle oynuyor. Klasmanda bu sistemle oynuyor ve çok üst sıralara çıkan bir oyuncu. Çift hücumcu bek, çift defansif orta saha ile oynuyor arkadaşlar. Dosu tam orta saha kullanıyor. Biz orkestra şefi kullanacağız. Bu şekilde bir sistemle oynuyor. Bazen göbekli sistemle de oynuyor ama yani genel olarak çift dos, çift hücumcu bek oynuyor. Biliyorsunuz ki hücumcu bek, iki hücumcu bek oynadığımız zaman oyun çok açık verebiliyor. Ama çift dos yaparak en azından orta alanda daha sağlam bir defansif oyun tarzı olabiliyor yani, öyle söyleyeyim. Biz Carlos'u koyduk. Dos adamlarına da Pirlo ile Patrick Vieira'yı koyduk arkadaşlar. Lam, Carlos, Patrick Vieira, Pirlo. Bu dörtlü bizim için çok önemli. Hücumcu bekler bu şekilde. 3164 KG'miz var. Klasmanda da durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Bayağı düştük kalktık. Biliyorsunuz ki en son ilk 1000'e girmiştik. 999'uncuyduk. Sonra 800. falan olduk. Sonra 600 ile 700 arası bir şey olduk sanırım. Ondan sonra eksi yedik arkadaşlar. Maalesef düştük. Sıkıntı yok. Yine çıkarız. İlerleyelim bakalım. Sistem rakibimizi belirlesin. Tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, sistem rakibimizi belirledi. İlerleyelim bakalım. Rakibimiz 31K'dan geldi. X8 alt YL Arap bir rakip sanırım. Bakalım arkadaşlar, umarım kazanırız diyor. Ronaldo biraz işimize yarayabilir. Yine tehlikelidir ama biraz hantal, ağır bir kart maalesef ve teknik özellikleri çok çok yüksek değil. Çift hücumcu bek oynuyor. Çift dos yapmış o da. Biraz zorlanacak hücum yaparken bence. Bizim de çift hücumcu bekimiz var. Bizim vuruşumuzla maç başladı. Pirlo. Rakip çift geri aldı birden. Defansif oynamak istiyor kral ya. Kaybetmek istemiyor belli ki. Şimdi Roberto Carlos, Araujo, Thuram, Lam. Lam'dan Messi. Messi'den olsun bize o top. Şöyle Vieira Allah'tan boşalttı kendini ya. Bir an dedim geçmeyecek. Pirlo'dan Carlos'a. Carlos. Pirlo. Zico. Rummenigge. Evet arkadaşlar, geçemedik. Aldık şimdi. Pirlo. Pirlo! İptal ettim aslında ama vurdu. Çok da etkili oldu aslında yani. Rodri, Rummenigge alamadık. Pirlo yine alamadık. Carlos, Eto'o, Eto'o.
Eto'o, Samuel Eto'o direkten döndü. Kapattım önünü aslında ama geçti bir şekilde. Carlos ya atacağım topu sokayım seni ya. Neymar. Neymar, Eto'o çok tehlikeli geldi, yine kestik. Pirlo şimdi. Rummenigge, Gullit. Gullit. Zico, Carlos. Carlos da 3. bek tabi. Pirlo. Gullit pardon, ne Pirlo'su lan? Gullit. Gullit. Vuramadık. Vuramadık. Nasıl vuramadık? Eyvah. Allah'tan aldık topu. Şimdi Lam, Messi, Patrick Vieira, Gullit. Gullit 1-0. Ruud Gullit herhalde. Ruud'tu galiba. Attı golünü. Güzel bir gol attık. Bir santra taktiği yapmasın. Rakibimiz de 4-2-2 oynuyor. Tehlikeli bir rakip. Şimdi Gullit. Gullit. Şöyle çektik. Carlos. Gullit. Patrick Vieira. Çok yanlış oynadık orada. Güzel kesti. Rakip bu arada üst düzey oynuyor. Yani düşünerek oynuyor. O iyi bir şey. Evet, nazarım hemen değdi. Rummenigge. Carlos. Bir Carlos ortası. Messi. Vur lan. Çok iyi gol. Messi topuyla. Ya Carlos'la orta açmayı özlemişim ya. Eskiden hücumcu beklerle oynarken tabi oyunu çok iyi bilmiyordum. Hep Carlos'la oynardım. Gerçekten hani oyunun en iyi orta açan beki olabilir. Yedik bu arada arkadaşlar. Lafa daldık. Geri almayı unuttum takımı. Attı. Zico, Gullit. Gullit. Şöyle geçtik. Verdik pasımızı. Carlos. Roberto Carlos. Messi. <laughs> Oğlum Carlos çok iyi orta açıyor lan. Oğlum bu Carlos nasıl ortalar açıyor böyle? Allah Allah. Şımartma bizi ya. Ben bir süre böyle oynayayım klasmanda ya. Evet geçmedi. Carlos alamadık. Pirlo. Ah be hoca bitirmesen. 3-1 arkadaşlar. İlk yarıyı bitiriyoruz. Oğlum. Heh. 3-1 ilk yarıyı kazanıyoruz. İstatistikler bu şekilde arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Carlos ya. Ne diyorsun? Zico kapatalım ön direği. Patrick Vieira. Vurmamız lazım. Vurmamız lazım. Beyler artık gerçekten vurmamız lazım. Turam çıkmasın. Abi sen harikasın ya. Tekrar attık şimdi arkaya doğru. Beyler sakinleyelim oyunu. Sakinleştirelim. Lam. En arkaya atalım. Carlos bomboş. Şöyle hemen atarsan çok iyi. Zico. Pirlo. Patrick Vieira. Zico. Rummenigge. Messi.
Lan var ya çok hatalı oynuyorum ha. Bu maç dönebilir arkadaşlar. Ronaldo. Ronaldo ile içeri girmeye çalışır. Oradan gidip ne yapacaksın oğlum Ronaldo ile? Her türlü gireceksin içeri. Petit. Aa, Pirlo ne yaptın? Messi. Messi ile vuracak bu arada. Messi şu an içeri güzel girdi. Aldım. Oraya attı. Aldık ama. Evet aldık. Kaptırdık sandım bir an.
The attendance for this match was 80,953.
Gullit. Messi bir şut fake denedik. Sakatlanıyordu. Thuram. Şimdi Messi'ye tekrar. Messi. Patrick Vieira, Lam. Hücumcu bekler oyuna dahil oldu tekrardan. Messi güzel gösterdi kendini. Messi. Şöyle verdik. Tekrar Messi. İndirdik. Oğlum niye ara pasına bastım ya? Patrick Vieira aldık tekrardan Messi. Yemin ederim Araujo bilerek atmadım. Messi. Gullit. Gullit. Oha onu nasıl çıkardı ya? Ve kimi seçelim? Carlos'u. Aa çıkacak mı lan? Valla çıkarsan çok mutlu olurum ama yok çıkmayacak. Arkadaşlar biz değişikliklerimizi yapalım. Haaland. Eto'o. Kaka. Okeyiz. Okeyiz ya böyle aynen. Evet arkadaşlar çok şükür geldik. Ya bütün süreleri bekledik geldik.
Substitution for Turkey, number 99, Karl-Heinz Rummenigge.
Sokuk. Kaybedeceksin. Sana maçı verir miyim oğlum? Kaybedeceksin. Kur.
Number 10, Gullit.
Carlos gel bebeğim.
Number 11,
Carlos olacağım. Arayo'nun şimdi kafaya bir açacağız var ya.
Number 8, Zico.
Arayo orta görecek.
Number 21.
Allah kahretsin. En aşağıyı gördü. Deco. Cantona. Eto'o. Haaland. Haaland'dan Eto'o çok iyi pasta ama devamı gelmedi. Şimdi Kaka. Kaka tık attıklama şimdi Lam. Lam çekti topu. Ya Lam beyinsiz Lam. İçeriye doğru niye çekiyorsun? Evet rakibimiz yine iyi gördü. Eto'o. Evet Messi. Messi ne yapacak? Evet Messi. Çok bir devamı gelmez onun. Patrick Vieira vurduk hemen.
There will be 1 minute added time.
Eto'o tık dedi. İndiremedi. Hoca bitir. Hoca bitir. Bitir gidelim. Evet arkadaşlar 3-1 kazanıyoruz. Rakibimiz pek etkili olamadı maalesef ama biz de hücumda topu vermedik. Topumuzu aldık güzel. Rakibimize bakalım Max kaç K görmüş. Rakibimiz 64 zaten hani orta sıraları hedefleyen bir rakip oldu belliydi. Haydi bakalım ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar sistem rakibimizi belirledi bakalım. Rakibimiz 20K'dan geldi. I'm Ice demiş. Bakalım nasıl bir rakip.
İlerleyelim, formaları iyi. Rakibimizin takımı da bu şekilde. O da bir bek. Bizim işte normal sistemimizle oynuyor. Biz de böyle oynuyoruz normalde. Güzel. Evet arkadaşlar, Rummenigge'nin vuruşuyla başladık. Pirlo, Carlos. Carlos'tan Gullit'e. Gullit indirecek. İndirdi Zico. Yani çok saçma kaptırdık. Pirlo. Pirlo. Lan. Oğlum yanlışlıkla attım ya. Lan ne yapıyorsun Schmeichel? O kontrol ne ya? Patrick Vieira'dan Gullit. Gullit indirecek. İndiriyordu en son. Messi. Patrick Vieira, Zico. Zico. Zico, Carlos. Aç bakayım şu mükemmel ortalarından. Pirlo indirirsin. İndirdik. Messi, Pirlo. Dos adam abi de. Gitsin bakalım. Zico. Roberto Carlos. Rummenigge. Abi. Carlos çok iyi orta açıyor. Carlos çok iyi. Oyunun en iyi orta açan oyuncusu Carlos'tur. Konu tartışmaya kapalı. İnanılmaz iyi orta açıyor. Ben bu kadar iyi orta açan bir bek. Lam falan hikaye. Lam falan hikaye. Yemin ederim hikaye. Evet, son bir bomba denedi, olmadı ama güzel geldi oraya kadar. İyi oynadı yani. Gullit indir bakayım. Baresi 1.70. Rummenigge'den Messi. Messi alamadık. Alamadık. Bellingham. Carlos, son. Rummenigge, Thuram. Thuram, Vieira, Pirlo, Zico. Oğlum. Rummenigge'ye atıyorum ya. Tüpü de dolduruyorum o kadar. Biz mi yanlış oynuyoruz anlamıyorum ki ya. Şu oyunda istediğim yere atamıyorum birader. Şimdi Messi. Messi'den Rummenigge çok ezbere. Çok ezbere oynadım. Thuram indirirsin. Zınk. İndirdik. Lam. Attık güzel. Pirlo. Çok iyi. Zico. Carlos. Carlos. Pirlo. Gullit. Gullit. Evet, oraya atacağını biliyorduk beyler. Niye alamadık? Carlos. Pirlo. Evet, rakibimizde kaldı top. Vieira alamadık. Offside hoca. Carlos bozdu offside ha. 1-1. Çok ezbere oynuyor aslında da. Zorlandık. Pirlo'dan Carlos. Carlos'tan Gullit. Gullit indirdi. Tekrar Gullit'e doğru. Ya abi şu toplar bende kalıyor ya. Cinnet geçiriyorum ya. Ne alaka abi?
Üf, Carlos. Carlos'tan Pirlo. Gullit. Rummenigge 2-1. Çift dokunuş artı plase yaptım aslında. Ayak dışı vuracaktı. Çift dokunuş yapamadı ama çok güzel bir gol oldu gerçekten. Eto'o. Eto'ya çift dokunuş çıkarmış. Evet. İlk yarı 2-1 bitiyor arkadaşlar. Kazanıyoruz. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Evet arkadaşlar. Rummenigge, Pirlo. Pirlo, Carlos, Araujo aldık şimdi. Vieira. Vieira'dan Messi. Şu olay çok canımı sıkıyor. Yani neyi kaçırıyorsun abi? Al işte artık ya. Top önünden geçiyor, izliyor ya. Deliriyorum ona. Son güncellemeden sonra olmaya başladı. Bir ara yine oluyordu. Düzeltmişlerdi. Şu an yine oluyor. Lam. Lam'dan Rummenigge. Rummenigge aslında çok güzel bir gol olacaktı da çarptı işte ballı. Evet. Eto. Eto'da çift dokunuş var, yapabilir. Ya nasıl vurdu? <laughs> Abi şaka gibi gol, yemin ederim ya. Nasıl vurdu ona ya? Düştük, düşmeden kalkıp geri vurdu. Lam. Orada atacaktık, atamadık, yedik. Vieira, Messi, Gullit, Rummenigge. Rummenigge veremiyoruz abi pasları. Son pasları veremiyoruz. Bu bizim başımıza artıyor.
The attendance for this match was 71,898.
Messi, Lam. Çok mantıklıydı bu arada. Düşürerek oynuyor harbiden. Aynı adama ezbere oynuyor dedik. Daha iyi oynamaya başladı. Rummenigge alırız. Rummenigge. Patrick Vieira yine çok ezbere. Messi. Tamam Zico. Oğlum nasıl rakipte kalıyor bu kadar ya? Pirlo. Messi. Lam. Gullit. Ya Allah'ım ya Rabbim, Rummenigge. Kaçacağın yere sokayım ya. Ya Messi ayağının altından kaçırıyor. Allah'ım Allah'ım. Yemin ediyorum var ya, cinnet geçirmelik maç aslında da. Messi alamadığın. Lam. Evet yine ayağını uzatamadık. Araujo aldık şimdi. Turan. Vieira. Pirlo. Zico. Rummenigge, Gullit. Gullit. 3-2. 3-2. Saçma sapan şeyler oluyor var ya. Göte bala kazanıyor şu an. Bir santradan bir gol yemeyelim. Evet ileri aldı o da takımını. Zico. Ya abi yemin ederim Gullit attım. Yemin ederim. Evet alalım tekrardan ileriye. Carlos hemen ver.
Sıkıntı yok Carlos. Sakinim. Sen böyle beyinsiz beyinsiz davranmaya devam et. Yani çok iyi orta açıyorsun ama sadece orta açıyorsun. Bunu bil. Messi. Lam. Sakiniz abi. Önde olan benim yani. Oynayacağım. Lam. Messi. Rummenigge. Ya abi yemin ediyorum beyler sakin kalamıyorum ya. Pirlo. Hareketlere baksana ya. Ya yemek için her şeyi yaptılar birader. Ne yapayım ki ben şimdi, delirmemek nasıl elde olsun? Abi şaka gibi ya. Kaçtıkları yerler, oynadıkları top. Bir garip bu maç ya. Ya gerçekten iliklerime kadar hissettim o salaklığı yani. Yemin ederim bak.
There will be 3 minutes added time.
<laughs> Yemin ediyorum var ya. Lam izliyor Lam. Top sende Lam. Yani arkadaşlar hücumcu bekler iyiydi ama son yediğimiz golde fark ettiyseniz bir tek Thuram kalmıştı. Ben yine tek bek sistemiyle oynarım yani. Çift hücumcu bek bana yaramıyor abi, yaramıyor, yok. Yani oynarsanız iş görür, kesinlikle iş görür. Ben tilt oluyorum abi, yok yani. Elim ayağım birbirine giriyor, ben yapamıyorum. Verdiğim maça bak ya. Bu beraberlik kaybetmektir benim için bu maç. Abi aptal aptal yerlere kaçıyorlar ya. Bak son golde son golde akan oyunun en başından izle, tamam mı? En başından. Bizim hücumda Lam'ın nereye kaçtığını, topu nasıl kaptırdığımızı, dönüşünde Pirlo'nun orta sahada yaptığı salaklıkları. Abi zaten gelişine pas diye bir şey yok ya. Gelişine pas diye bir şey yok bu soktuğumun önünde. Ben anlamadım. Basıyorum, Pirlo bir şeyler yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sinirimiz bozuldu biraz. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.